Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün takipçime, yani fanıma hesabım çalındı şakası yapıyoruz. Ee, neden bunu yapıyorum? Çünkü izlemiyorsunuz videolarımı. Bunu belki izlersiniz. Arkadaşlar video fikri bulamıyorum. Bu yüzden bunu e, şimdi bugün çekiyorum yani. Takipçim yani fanıma kışkırtma yapacağız. Yani kışkırtma demi demeyeyim. Hesabım çalındı şakası yapacağız. Abla nereden inanacak? Şimdi benim yakın zaman önce hesabım çalınmıştı gerçekten. Ve buradan inanacaklarını düşünüyorum. Şimdi ona Snap'ten yazıp geleceğim arkadaşlar. Balım oyuna gir yazacağım. E, P K X'de oynayalım yazacağım. Sonra hesabıma hırsız girdiğini görecek. Ve ben de hesabıma hırsız girmiş diyeceğim. Oradan da devam edeceğiz arkadaşlar. O zaman şimdi yazıp geleyim ben. Evet arkadaşlar, şu an açtım. Bilgisayardan şey yaptığım için. Evet. Merhaba. Merhaba. Merhaba yazacaktım. Merhaba. Baktı balım. Yok, yolladım. Bugün bugün çok üzgünüm yazacağım. Üzgünüm. Bugün çok üzgünüm. Çünkü hesabım çalındı. Hesabım çalındı yazacağım. Çalındı. Çünkü hesabım çalındı. Bakın oyuna girdim ve e-posta ve şifre is- istedi. Hayır yazıyor. Şunu çekelim. Dur. Ne? Ne oldu? Gir e-postanı ve şifreni olmuyor. Şifremi değiştirmiş yazacağım. Şif. Arada bugün oluyor. Ee, şifremi değiştirmiş yazacağım. Burası bayağı uzun oldu, kesiyorum. Evet arkadaşlar, şu an balım oyuna gir ne yapıyor bak dedim. Ee, ki oyuna girsin diye. Ee, şimdi oyuna gir. Ama video atmasın iki tane ikincisini izliyordum. Şimdi oldu yazacağım. Şimdi oldu. Yazdım. İnanmıyor. Ee, en son buradan yazacağım şaka olduğunu. Efendim. Efendim.
Ses atmam lazım. Tamam. Burayı kesiyorum. Tekrardan diyeceğim. Balım oyuna gir. Ne yaptığına bak diyeceğim. Bak. Kötü bir şey yapmasın yazacağım. Bir şey kötü bir şey yapmasın yazacağım arkadaşlar. Şey yapmasın. Tamam arkadaşlar, şimdi ben de P K X'e giriyorum hemen. İnşallah sunucu bağlantım kesilmez. Ay, mesaj gönder. Tamam. Arkadaşlar şimdi ben hemen kombinimi e, değişik bir kombin yapacağım. Tamam, bu olur. Buradan herhangi bir kombin yaptım. Ve bir petimin üzerine hemen hesabı çaldım yazacağım arkadaşlar. Ve bu arada lütfen linçlemeyin. Çünkü e, arkadaşlar bu bir video fikri yani. O yüzden linçlemeyin. Hem herkes zaten yapıyor bunu. Hesabı çaldım. Ha. Hesap çaldım. Ha, oyuna girdi arkadaşlar. Tamamdır. Bu da tamam. Şimdi hesabı çaldım. Petimi çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, şu an inandı gibi. <laughs> Yapma. Arkadaşlar şu an bunları atmak hiç istemem. İçim rahat etmiyor şu an. Git be. Git yazacağım şimdi. Git yazacağım arkadaşlar ama o da yani. Git yazacağım. Git, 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 git. Git yazıyorum arkadaşlar. Şu an hırsız olduğunu sanıyor. En son söyleyeceğim, inşallah alınmaz arkadaşlar. Çünkü alınırsa çok fena olur. Ve şu an hesaba giremediğimi düşünüyor arkadaşlar. Ama birazdan gireceğim. Ve neler oldu falan diyeceğim. Snap'e bak diyeceğim. En son söyleyeceğim. Lütfen alınma. <laughs> Lütfen sal hesabı.
Artık benim yazacağım arkadaşlar bir tane fete. Artık benim yazacağım. Mesela kargama yazacağım. Buna yazıyorum. Elimdeki Pandora bir şey oluyor. Artık benim yazacağım buna. Artık benim ha yazdım. Evet, çıkalım. Lütfen sal hesabı yazmış. Ya yerim. Artık benim ha ha ha. Ha ha ha. Evet arkadaşlar, şu an bayağı kızıyorum. İnşallah küfür yazmış bir yere. Küfür yazarsa buraları orayı banlamam lazım. Kesinlikle hayır yazacağım. Kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır. Artık benim. Artık benim. Yap basamıyorum. Kesinlikle hayır. Lütfen sal hesabı lütfen. <laughs> Ya. Ağlama lütfen. Şu an kötü bir şey yazmak istemiyorum. Lütfen. Kesinlikle hayır. Git. Yazdım. Aa, gitti gerçekten, bir dakika. Bir dakika, harbiden gitti. Snap'e bakacak galiba. Snap'e bir şey yazacak. Evet arkadaşlar, Snap'e bir şey yazdı. Arkadaşlar diyor ki Allah için şaka da ya diyor şu an. Ya yazacağım şu an. Şimdi diyeceğim ki balın hesa hesaba girmeyi başardım. Hesaba girmeyi başardım yazdım. Hayır. <laughs> Arkadaşlar birazdan söyleyeceğim. Oyuna gir. Ok yazacağım. Arkadaşlar şimdi o ne be? Arkadaşlar bunu yapmayacağım çünkü he, tamam yazacağım ama bunu yapmayacağım çünkü zaten şifremi kimse bilmiyor yani, o kadar uzun ki. Allah'ım ya. Oy, oyuna giri giriyorum. Oyuna giriyorum.
Tamam arkadaşlar, şimdi oyuna girdim. Ay fanım böyle yaptığıma çok <laughs> üzüldüm şu an ama şimdi kombinimi değiştireceğim arkadaşlar. Bu arada böyle bir şey yapmayacağım yani te, e, hesabın şifresini değiştirmiş gibi yapmayacağım. Hesabın şifresini değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü zaten şifremi kimse bulamaz. Evet, şu an <laughs> şüphe çıkarıcı çık kaldıralım hemen. Şimdi arkadaşlar e, fanıma şaka olduğunu söyleyeceğim. Ama inşallah alınmaz ya. Tahmin etmeliydim diyormuş bir de. <laughs> Avatar yapmış bir de, iğrenç. Balım. Ay, yazıyorum şu an. Ay. Balım. Aslında şakaydı. <laughs> Şakaydı. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Alınma. Lütfen. <laughs> Arkadaşlar. Yüreğime indi. <laughs> Ya. Ya arkadaşlar yüreğine inmiş ya. Of. Gülmedi. Şaka karşı tarafı güldüren bir şey aslında ama gülmedi. Bu şekilde şakaların devamını başka bir takipçime gelmesini istiyorsanız abone olup like atın arkadaşlar. Bu videoyu <laughs> Aa, kabul etmezdim. Kabul Kabul etmezdim. Etmezdim. Kabul etmezdim. Ya. Yine de kabul etmezdim. Net bir şekilde hem de. Yok. <laughs> Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom buraya kadardı. Bu şekilde videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Tabii ki bu şekilde videoların devamını fanıma yapmayacağım çünkü bir kere yaptım ve daha kalmayacağını düşünüyorum. Başka bir arkadaşıma yapmamı istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olun, tamam mı? Bakın, abone olun, like atın. Tamam mı? Sizleri çok seviyorum. Bunu da unutmayın. Hoşça kalın.